Merhaba, ben Umut Cem Aydıner. Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği'nde öğrenciyim. Ve nesnelerin interneti için bir sunum yapacağım. Nesnelerin interneti için temel kavramları ve tanımları bu derste açıklayacağım. Basitçe üstünden geçeceğim konular: nesnelerin interneti nedir? Nesnelerin internetine neden ihtiyaç duyarız? Nesnelerin internetinin faydaları nelerdir? Nesnelerin internetinin özellikleri nelerdir olacak? Bir sonraki videomda da nesnelerin internetine bir demo uygulaması olarak hava istasyonu yapacağız. O zaman nesnelerin interneti nedir olarak başlayalım. Nesnelerin interneti günlük hayatımızdaki tüm elektronik yazılım ve sensörlerle donatılmış elektrikli eşyalarımızı internet bağlantısı aracılığıyla uzaktan erişip kontrol edebilmemizi sağlayan sistemler olarak özetleyebiliriz. En basitçe örnek verecek olursak kapılarımızdaki kilitler uzaktan kontrol edilebilir olur şekilde, klimalar, evimizdeki ışıklandırmalar, sensörler, hava durumu aygıtları ya da arabamızı uzaktan kontrol etme özelliği Tesla'ya gelecek diye biliyorum. Bunlar örnek verilebilir. Peki neden ihtiyacımız var? Diyelim ki bir hastamız var, yoğun bakıma muhtaç. Bunu bir örnekle açıklamak daha kolay geldi. Bir hastamız var, yoğun bakımda bir hasta. Sürekli başında birinin durması gerekir normalde. Ama nesnelerin interneti sayesinde bu uzaktan kontrol edilebilir hale geliyor. Şimdi hastanın durumu kötüleştiği zaman bir yanındaki kişi veya kendisi tarafından acil olarak aranması gerekiyor. Ambulansla hastaneye taşınması gerekiyor. Nesnelerin interneti sayesinde bu hasta uzaktan verilerle kontrol edilebiliyor. Sürekli internete veriler yükleniyor. Durumu kötüleştiği zaman otomatik olarak ambulans çağırabilir. Doktora haber verebilir ya da yakınındakilere haber verebilir. Ve bu tamamen ayarlanabilir. Yani normalde nesnelerin internet olmadan önce herhangi bir konumda bir işin kontrolü ve düzenli olarak yapılabilmesi için orada belki 7/24 insan gücüne ihtiyacı oluyordu. Ama bu sayede az önce verdiğim örnekteki gibi olmuyor. Uzaktan veri göndererek internete daha rahat iletişim kurabilmesini sağlıyor. Şimdi kişinin kötü bir duruma geldiği kısımda yanında birisi olmayabiliyor ya da kendisi arayamayabiliyor. Sonuçta kötüleşiyor insan. Bu durumda cihazın otomatik olarak haber verebilmesi çok güzel oluyor. Böylece sağlık sektöründe de büyük bir gelişmeye sebep oluyor. Bunu talep etmesi yerine nesnelerin interneti bir elektronik cihaz yardımıyla internete haber veriyor, ambulans evine geliyor ve doktor önceden yaşadığı hastalıkları gözden geçirerek bunun için ameliyat gerekiyorsa ameliyat masası hazırlanabiliyor, önceden planlamalar yapılabiliyor, ilaçlar hazırlanabiliyor. Bu da tabii ki çok işlevsel hale getiriyor. Dolayısıyla neden nesnelerin internetine ihtiyaç duyarız sorusunun en ön plandaki cevabı insan etkileşimi ve sürekli olarak insan gücü, insan dikkati, insan mesaisini azaltmak ya da tamamen bunu ortadan kaldırmak olarak özetleyebiliriz.
Ve bunun için yapılan şey nedir? Nesnelere elektronik yazılım ve sensörler eklenerek birbirleriyle etkileşime girip birbirine bilgi alışverişi yapıp beraberce çalışabilecek, faaliyet gösterebilecek internet üzerinden bir bağlantı sağlanması ve nesnelerin akıllı birer cihaz olarak çalışmasını sağlamaktadır. Peki bize faydaları nelerdir? Efficient Resource Utilization. Verimli olarak kaynakların kullanılması, gelişmiş güvenlik, zaman kazanması, insan gücünün azaltılması, yapay zekayı kullanarak bir gelişme sağlanması, ayrıca desteğiyle veya her bir nesnenin artık bir bilgi kaynağı, bir bilgi üretme kaynağı olmasıyla yapay zekanın geliştirilmesi örnek olabilir. Peki özellikleri nelerdir? Nesnelerin internetin bazı özellikleri, teknolojideki doğru potansiyeli anlamaya çalışalım. Birincisi, çok farklı elektrikli sistemler, birçok sistem sensörler, yazılım ve bir takım elektronik aracılığıyla IoT üzerinden birbirine bağlanabiliyor. Dünyanın çok farklı noktalarındaki çok farklı sistemler, cihazlar, ortamlar, bilgiler birbirleriyle bağlantılı hale getirilebiliyor. Dolayısıyla fevkalade bir bağlantı söz konusu olabiliyor. İkincisi analiz, yani bütün dünya genişliğinde binlerce, on binlerce sensörlerden, kameralardan, değişik cihazlardan gelen bilgiler toplanıyor ve bunlar çok farklı amaçlar için değişik işlerde daha karlı, daha verimli ve daha faydalı sistemlerin tasarlanması, yatırımların yapılması için kullanılabiliyor. Bunların en güzel örneklerinden birisi AutoDrive özelliğine sahip cihazlar olabilir. Kullanıcılar gerçek zamanlı bir tecrübe elemanı elde edebiliyor. Firmalar son kullanıcının gerçek bilgilerini sürekli olarak toplayıp onların tecrübe ve kullanımlarını daha iyi sistemler üretmek için kullanabiliyor. Dolayısıyla hem son kullanıcılar çok daha akıllı, çok daha sistematik sistemler kullanmış oluyor. Hem cihazlarımız dünya çapında birbirine bağlanarak çok daha verimli bir şekilde insan gücünü azaltarak işlemleri kendilerine otomatik olarak yapabiliyorlar. Tecrübelerine de kullanıcıların birçok uygun bilgilerine, tecrübelerine de gerçek zamanda ulaşıyor ve daha verimli sistemler tasarlama, daha uygun yatırımlar yapma şansını kazanmış oluyorlar. Özellikle kullanıcıların kullandığı gibi birçok bilgiyi tek merkezden takip edebilmesi ilerleyen zamanlar için çok daha kaliteli ve verimli sistemler tasarlanmasına imkan sunabiliyor.